Şehzade Mustafa, Hanedan-ı Âli Osman'ın istikbalidir.
Tek umudumuz Şehzade Mustafa.
Artık geminin dümeni Şehzade Mustafa'nın elinde. Tereyağından kıl çeker gibi çıkacak tahta.
Şehzade Mustafa çok güçlü.
Cümle Osmanlı mülkünde tek bir yeniçeri yoktur ki size kılıç çeksin.
Hiçbir Osmanlı askerinin Şehzade Mustafa'ya karşı kılıç çekeceğini zannetmiyorum.
Kahrımız, kılıcımız düşmana ziyan. Kulluğumuz, şehzademiz Mustafa'ya ayan.
Demek ki Şehzade Mustafa istese saraya girebilir, herkesi kılıçtan geçirebilir.
Mustafa abim herkesin gözünde padişah olmuş bile.